Okulumuz olarak hazırlamış olduğumuz mesleki tanıtım ve kariyer planlama seminerine hoş geldiniz. Nice müzik yeteneği, spor yeteneği, araştırma yeteneği, icat yeteneği, girişimcilik yeteneği olan milyonlarca insan var. Ancak bu kişiler yeteneklerini keşfedebilecekleri ve geliştirebilecekleri bir ortam bulamadıkları için kaybolup gitmektedirler. Hem kendileri, hem ülkemiz, hem de insanlık bu büyük yetenekleri kullanamamanın bedelini yoksulluk, işsizlik, tatminsizlik ve hayata küskünlük olarak ödemektedir.
Uzaktan yakından bu seminerimize katılarak bizlere desteklediğiniz için teşekkür eder, saygılarımızı sunarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Kariyer, meslek insanın hayatını belirleyen önemli bir yol. İnsanlar mesleğine göre, maalesef Türkiye'de büyük çoğunlukla mesleğine göre değerlendiriliyor. Yaptığı işe göre değerlendiriliyor. Kazandığı paraya göre bile değerlendirilmiyor arkadaşlar. Bunu bilmek lazım. Yani önemli olan meslek. Dolayısıyla birçok çok para kazananlar birçok mesleğe özeniyorlar. Bazı mesleklerle sıkıntılar var. İşte çok toplumda değeri çok yüksek olup parasal miktarı düşük olan meslekler de var. Lise 2'deki 3'teki çocuklar bile daha ne yapacaklarına karar vermiş değiller. Da mutlu olacakları ama iş yapmayacakmış gibi zevk alacakları işler önerme. Araba fazla yüklenmeden bozuluyor değil mi? Ya da sizlerle ilişkileri yok oluyor. Ya da siz sulak
Öğretmen rahatsız etmezse öğretmenler bunu rahatsızlık olarak görmez %90 itibariyle.
Gel müjdemi isterim gel.
Ne müjdesi abi?
ÖSS sonucun geldi.
Ya ben sonucumu internetten öğrendim. Sen kafayı mı yedin ya?
Ya anne baba siz.
Açıyorum hanım, açıyorum.
Ya siz benim...
Puanlar artık istediğim yeri yazarım ben.
Vallahi kendi kendimi tebrik ederim. Sen anneni dinleme oğlum. Sen İngilizce işletme oku.
Dinlemiyorum zaten.
Bak hem İngilizce öğreniyorsun hem işletme öğreniyorsun.
Ben diyorum doktor olsun, babası istemiyor.
Heh.
Gel gel halacığım gel. Hep beraber hayatımı karartıyorduk sen.
Ay ne oluyor?
Ne olsun? Bu diyor doktor olsun, bu diyor İngilizce okusun, İngilizce işletsin. Ben diyorum avukat olsun.
Aa, olur mu hiç öyle şey canım? Elbette ki genetik mühendisi olacaksın oğlum. Geleceğin mesleği.
Bir bu eksik.
Ya bırak gözünü seveyim. Hayır ya gözünü seveyim.
Ya yeter!
Hayır.
Yeter! Ya ben kendi yolumdan gitmek istiyorum. Ben marangoz olacağım.
Ne?
Evet. Ben meslek lisesine geçiş yapacağım.
Ne? Meslek lisesine?
Evet.
Aman oğlum, peki ya hayallerimiz?
E peki ya benim hayallerim?
Bana hiç sordunuz mu?
Yapmakla uğraşmakla mutlu oluyorum. Sen demiyor muydun baba? İnsan sevdiği işi yapmalı diye.
Orası öyle ama bu başka.
Sen değil miydin anne, sevdiğin işi yaparsan bir gün bile yorgunluk hissetmezsin diye.
Ben dedim.
E sen baba, sen değil miydin 30 yıl her sabah 7'de uyanıp yapacağın işi sevmelisin. Yoksa hayatın zindan olur diye. Araştırdım baba, araştırdım. İnsanlar normalde 5 yıl hazırlık dahil okuyorlar, ondan sonra iş arıyorlar. Ama bir meslek dalında uzmanlaşanlar hemen anında iş buluyorlar.
Asla başarısızlıktan yılmayın. Gelen konuşmacılarımızın hepsi kendisi belirtti. Sizler gibi hayat sürdüler, sizler gibi eğitim hayatı geçirdiler. Kimi zaman ayağınız aksayabilir, kimi zaman başarı hemen gelmez. Ancak sizin yapmanız gereken kendinize olan güveninizi ve yapmak istediğiniz mesleği tam anlamıyla icra etmek.
Takdim etmekten onur duyuyorum.